üç yıldır tanıyorum dostum. Değişen tek şey sakallarım. Aynen öyle. Bir de saçımın yanları. Teşekkürler. Bu da Buz Diyarı M dört yüz çıkaran YouTuber'lar. Hmm. Ya çok merak ettim oğlum, daha o az ben süremedim bile o ağzı ya. <laughs> Canım çok sıkıldı. Hatırlıyorsunuz değil mi? O ağzı çıkaramamıştım o videoda. Ömer abi çıkartmıştı. Ömer abi Senin yan ekrandan o ağız çıkarttığın, benim de buz diyarı çıkarttığım.
Evet.
Buz diyarı, aynen.
Ömer abi de buz diyarını çıkartamadı.
Bu Ömer abi de buz diyarını çıkartamadı.
Ömer abiye bir buz diyarımız var da.
Var var var. Onun parasını da ben ödemeyeyim artık Ömer abi. Al. Neyse tamam lan, sonra sonraki de Ferro abiden bir okunmuş ucu alalım da sıkıntı yok.
Aynen aynen.
Bu arada Fatih Korkmaz.
Şey yapacağım.
Hah, söyle abi.
Bilaller Fero'ya kilitlerim o zaman.
Aynen aynen, onlara kilitleyelim. <laughs> Baranan, Musa Miti, Mustafa İşer, Fatih Korkmaz, Yusuf Yıldız, Cimmom, Deniz, Estüdyo'nuz. Teşekkür ederim abone olduğunuz için arkadaşlar, hoş geldiniz.
İş harikası fulleme şey olmuş
Şansımızı aldık.
Emir beni sinirlendiriyor ya.
<laughs> Beni de beni de beni de beni de beni de.
Oğlumun ilk A U G skin'i hayırlı olsun, hadi bakayım. Neyi? A U G skin'i. Ha. Skin. Ha. Desen oğlum. S*** aklına şey gel biliyorum. Şimdi bir onlu açıyorum, hadi oğlum be.
Ver coşkuyu.
Ver şuradan bir tane buz diyarı verir mi acaba ya?
Oha.
En zor gelen şeylerden bir tanesi bu arada.
Oha.
Buz diyarı çıktı.
Tam konuşmanın üzerine çıkarttı.
Oo. Ne yaptın? Ayaz'ın hesabı bak. Şaka değil mi bu?
Aa.
Oha.
Abi inanılmaz.
Ne yaptın yapacağını?
Ne yaptın yine?
Çok iyi.
Şu onlu bedava basacağım. Ücretsiz.
Aa bak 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 bulmuş atmış bana konuşmayı. Ya ebenin aa şansıydı kadar gidiyor buz diyarı çıktı. <laughs> Bak bak <laughs> aynı gün. O günü bulup atmış bana. Harbiden yirmi dört sıfır beş iki bin yirmi dört ay önce. Ulan be. Ulan be.
Ücretsiz her zaman iyidir kanka. Bazen
önce işte Kar doksan sekiz geldi falan. Bir tane geçti vurduk otomatikman. Ne o? Buz diyarı mı çıktı az önce? Oğlum geçti için göremedim.
Ölmedi mi lan?
Buz diyarı mıydı o? Ne?
<laughs> Buranın tepki de çok orijinal ya.
Nasıl yani? Oğlum geçti olduğu için görmedim. Buz diyarı çıktı lan.
<laughs> Erdem kadar boş bir adam yok ya.
Geliyor. Ne geliyor? Hadi ver lan. Ah, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Haydi.
Aga.
Vallahi çıkarttık.
<laughs>
İşte bu be. İşte bu. Oğlum. İnandık. Başardık.
Ben, ben çok çok çıkardım bu diyarını ya. Ama ilk galiba hesabıma çıkardım, tamam mı bu?
İlk çıkardığım zaman bu. Aa yok bayağı. Yine başka bir şey çıkartacaktım. <laughs> Buz diyarı çıkarttım. Piçe bak. Ya <laughs> full dedim full dedim bana. Ya bu bu kahpelik ama ya.
Buradan bir buz diyarı çıkarsa bir mutlu olurum ha. Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben.
Ay. Oğlum. Size bir şey söyleyeyim mi?
Çok fena.
Ömer abi fucking mami bak yemin ediyorum aşırı derecede Tugay'la bulmuş çok iyi çıkmış ha.
Güzel
What the fuck?
Yemin ediyorum.
Oğlum Montaj değil. Montaj değil, yemin ediyorum montaj değil.
Bak olay o kadar iyi ki montaj değil diye.
Ne?
Çok iyi. <laughs> Ya bak gene canım sıkıldı şimdi. <laughs> E ha şey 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 e, telif telif var şu an, telif. Bu müziksiz daha bir şey gözüküyor. <laughs> Tepki, tepkisi merak ediyorum.
Arınç abi bir gelsin.
Allah Allah. Arınç abi ne istiyorsun kardeşim?
Sasuke sen bizden adam mı koparıyorsun?
Adam mı koparıyorsun ikide bir?
Hayır abi yok.
Five minutes later.
Dün söz verdin kardeşim. Yumurta
Rank kasacaksak gelme. Ha yumurta mı? Geliyorum, yemek yiyorum.
İzle ne?
Yemek, yemek yiyip geliyorum.
Rank kasacak. Bir daha Arınç bir daha anlatsana ya Sasuke ile bu rank hikayeni bir.
Ben, ben gidiyorum abi. Ben
Dur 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 Sasuke bir saniye dur bir saniye dur.
Yalan.
Aynen aynen sus lan
Arınç bir, bir Sasuke ile rank nasıl kasılır ve kastını nereye yaşadı? İki dakika anlatır mısın Arınç?
Ya, dur anlatsın.
Abi az önce beni çağırdılar. Hesabı bizim çocuğa verdim al sen gir diye. Ben dayanamıyorum artık.
Yo yo sen anlatsana o sıralama olayı falan. Onu özellikle anlatsana.
Ya ben bunun arkadaşıyla güzel kasıyorum da bu malı gibi kasıyor.
Sen, Sen oynamayı senin yüzünden bak çok şey geldi.
Hayır hayır dur. Müdahale etme Arınç anlatsın dur.
Abi ben şimdi sıra otuzdaydım tamam mı?
Tamam. Yine canı sıkıldı bak.
Ama uyumamışım. Bizim e, ekipte bir tane çocuk da vardı yanımda. Onunla birlikte oynuyorduk. İkimiz de uyumamışız ama nasıl kasıyoruz abi? Red Bull falan içiyorum uyumamak için. Gece Sasuke bana dedi ki abi dedi bizimkiler uyudu dedi birkaç el geleyim dedi. Ben dedim gel dedim botları bölüşürüz dedim. Botları bölüşelim dedim ikimiz de kasıyoruz. Tamam dedi ben de yayına gireyim sen de yayındayken. Tamam dedim gel. Abi yanıma geldi. Botları vuracağız ortak vuracağız diyoruz. altı tane bot geliyor beşini Sasuke vuruyor birini bana bırakıyor.
Sabah oldu, aynı sıradaydık.
Evet.
Aramızda beş puan falan fark vardı ranka bak ilk geldiği şeyde maçta. Sabah oldu, iki yüz puan fark var Sasuke ile aramızda. Sasuke iki yüz puan öne geçmiş. Ben de iki yüz puan eksi yedim. Sıra seksene falan düştüm. Yine kasıyorum falan böyle.
Dok, dok, Dok bu çocuk
on numarayım. Aynen on numara kasıyorum. Yine gece oldu. Sıra kırka falan geldim geçen gün. Sasuke yazdı bir daha. Abi dedi bizim çocuklar uyudu dedi. Geleyim mi? <laughs> Yayında kasalım dedi. Tamam dedim kasalım gel dedim. Abi sıra kırka çıkmıştım. Geldi elliye altmışı bıraktım. İlk yüzde bile değilim. Yüzden de çıktım. İlk yüzde bile giremiyorum. Artık yüze girmeye çabalıyorum. İlk ona falan oynamıyorum. Yüze gireyim diyorum. Yayında açar. Yayında ilk yüze kasıyorum muhabbeti yaparım.
Gelmiş bana diyor abi ne oldu dedim. Morali bozuk tamam mı? Ben dedi rankı bırakabilirim her an. Ne oldu falan. Kanka dedi aklın varsa dedi Sasuke'nin orijinal hesabıyla gir dedi. Kesinlikle Smurf hesabıyla girme, sıkıntı çıkıyor bak dedi, ben rank kasmayacağım artık.
Hatırlıyor musun o gün sen Sasuke'nin Sasuke'yle bir maç attın kendi hesabındayken anladın ne dediğimi.
Aynen.
Ay. Sasuke bu hakkında
Ya ya bak sinirlendiriyor beni.
Ne, ne diyorsun? Sasuke ne diyorsun?
Abi.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Hepsi yalan abi, hepsi yalan.
Yalanlıyor musun?
Kasmayı bilmiyor abi.
Yalan hiçbir şey yok. Abi ben geçen sezon ilk günden sezon bitene kadar Fatih'ten ilk beş yüzden düşmedim. Şu anda altıncı mı yedinci gün iki bininci sıradayım. Sasuke ile kasıyorum. Bir de kendi hesabıyla gelmiyor abi artık. Başka hesapla geliyor. Bir tane hesap bulmuş.
Ay, ay.
Ya halledeceğiz abi. Halledeceğiz.
Ne hala halledeceğiz diyor.
Oğlum adam geçen sezon ilk yirmide falan da hep. Şimdi iki yüzde lan. Neyi halledeceksin?
Abi şu an ben ilk beş yüze girsem dua edeceğim. Ona da, onu da yapamıyor Sasuke ile.
Bakayım. Sıkıntı çıkıyor ya.
Tamam tamam. De, devam et. Sasuke hadi hadi çal gitsin. <laughs> Çok iyi anlaşıyorsunuz.
Abi oyun gerek yok ya.
<laughs> Allah Allah.
Ranka çağırdım ben değil mi? Allah çarpsın gelmem.
Yine aynısı mı? Dejavu.
Gelmem Allah çarpsın gelmem.
Bu sefer dikkatli bak.
Yok yok. Sıkıntı çıkıyor. İkimiz yan yana sıkıntı çıkıyor. Benim hesabı verdim çocuğa, benim hesapla oynasın o çocuk.
Tamam, ben- Tamamdır, görüşürüz abi.
Sıkıntı çıkıyor.
Hadi abicim görüşürüz Sasuke. <laughs> Ya dinleyip dinleyip bütün her şeye sonunda yalan diyor ya. Ayrı, ayrı bayılıyor. Ya şu yalan bu yalan demiyor yani. Hepsi de yalan diyor ki hepsi doğru. <laughs>
Bir dakika. Buz
Ayazımın şansına gitsin hepsi.
Adamsın sen. Eyvallah abi. İnşallah Ayaz'ın şansına da güzel bir şey gelecek inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Lan şuradan bir tane araba ver lan.
Tekne mi çıkartıyor?
Dönüyor da işte.
Oy.
Oy.
Tekli de geldi.
Tekte geldi.
Tekli de geldi.
Oy. Ananı avradını. Oğlum bu benim kaçıncı çıkarttığım buz diyarı ya?
Abi şunu izleyip şu videoyu izleyip şey yapan var mı ya böyle? Hadi bir gireyim de şu beleş klasikleri harcayayım da bir buz diyarı.
Yüzde yüz vardır.
Ben benim şu an ne alakaysa on sekiz bin U C'm falan vardı. Basasım geldi. Gece üçte bir kutu geliyor, ona bekletiyorum. Bak. Bir basasım geldi ha bak. Böyle olmasına rağmen.
Abi şu an var ya o kadar mutlu oldum ki Emre abi. Hayırlı uğurlu olsun abi.
Teşekkür ederim kardeşim, sağ olun.
Benim de bir buz diyarına basasım geldi şu an.
Abi başka zaman abi şimdi. Canı sıkılmasın şimdi.
Ömer abi sen basma. Sen basınca olmuyor.
Oğlum, Ben P U B G'nin bu dönemini hatırlamıyorum lan.
Oo,
Bu ne?
Ben de hatırlamıyorum.
Bu sezon dört herhalde abi.
Açtım. Ne bunlar?
Buz M dört. Baksana Buz M dört ekrana da gelmiyor böyle şey.
Tabii.
Buz diyarı çıktı diyor, tepki vermiyor.
Oha.
Ya bir şey diyeyim mi? Tat, yani beni tatmin etmedi arkadaşlar ya.
Ne?
Oha.
Son dört oldu. Bu böyle giderse U C'yi de ben klasiğe basasım gelir.
Ne?
Çünkü baya baya açmış olacağız ya böyle hani bir yerde ver, vermesi lazım. yani.
Bir an bir değişik ya.
Oy! Nasıl yani?
Bu videoyu benim inadıma mı açtın?
Abi vallahi denk geldi ya.
Akıttı.
Gör abi milletinkini gör.
Ömer
İşte bak dedim.
İnadına değil bak taktikleri izle işte.
Ömer abi senin buz diyarın yok mu?
Yok yok.
Hadi bir chat'in için gelsin baba, geliyor sizin için. Geldi bak. Geldi. Chat için chat. Chat'in. Oh! Yes! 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 Yok artık! Yok artık! Oh! Hüseyin sen ne yaptın Hüseyin? Lan! Abi şaka mı bu? Yok artık!
Ya şu Red Bull sponsorluğuna dediniz ya, Allah aşkına artık bir Red Bull bize Şafak sponsor olsun ya.
Harbi olsun ya Red Bull.
Şafak harbiden bak en fazla biz nedir ödüyoruz lütfen ya.
Vallahi.
Red Bull tamam. Tamam abi ayrıca.
Abi S iki G'ye S iki G'ye Aynen aynen bizim ajansıza bak Nescafe de olur ha.
Nescafe Red Bull'dan dolayı.
Olur olur. Olur o da olur da hem Red Bull hem Nescafe.
Abi bir tanesini seçmen lazım.
Aa, o zaman
Red Bull mu Nescafe mi?
Nescafe.
Kardeşim ikisi de olsun ya.
Bence Nescafe.
<laughs> Tamam Red Bull
Ama
Nescafe daha iyi abi. Nescafe pahalı da ha. on iki lira mı on bir lira mı ne?
Nes O zaman Nescafe Nes Nescafe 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 parasına değil.
Harbiden hayır. Yok.
Nescafe.
Ranka devam.
Lütfen lütfen Nescafe teşekkür ediyoruz inşallah. Chat siz de bir o Nescafe yazın da tamam bitti. Buradan alır götürürüz biz. Hemen ekran alıntısı alın.
Abi yok artık. Abi, abi yok böyle bir şey.
Abi kapat kapat.
Chat yemin ederim. Abi.
Kırmızıya çık.
Var. Sıkar çok güzel. Hemen onlu klasiğimizi yapıştırdık. Haydi selamun aleyküm. Haydi. Ne geldi? Hadi aslan. Zera bir vuruyor.
Oy. Bu var ya, bu çatoda inanılmaz bir şans var ha. Ego'nun videolarından bir görüyordum öyle, bu izlemelerde falan çıkıyordu. E, Ego basıyor basıyor bir şey çıkartamıyor. Çato geliyor bir basıyor üç tane kırmızı çıkıyor anasını satayım.
Aynen aynen.
Bir de öyle bir hareket yapıyor ki kulaklığı.
Abi, Adam bir de aynen aynen diyor.
Bir de sana bak şerefsiz.
Ben de sana çıkartıyorum.
Odadan çıkınca çıkıyor Piçe bak.
Allah Allah. He çıkartıyorum yine de.
<laughs> Allah Allah.
Mami o ses neydi lan öyle?
Bir şey yiyor kesin.
Allah'ım Allah'ım.
Ya, ya.
Ya, ya bu kıyafeti. Bu kıyafeti.
Oha!
Yuh.
Bu diyarı Allah'ım Allah'ım neler oluyor? Allah'ım Allah'ım neler oluyor? Burada neler oluyor? Yıkılıyor burası.
Oo.
Burası yıkılıyor. Çocuğun tek isteği buz diyarıydı benden. Çocuğun benden tek isteği buz diyarıydı. Chat yıkılması lazım şu anda chat. Her yerinden öpüyorum düştü. Her yerinden öpüyorum. Her yerinden öpüyorum.
Hadi. Ben hiçbir buz diyarına tepki vermedim. Belki
Burada ben ben tepki vermiş olabilirim.
Ay. Bu seti de tamamladık. Hadi. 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 Ha, sadece buna tepki verdim. Naruto'da tepki verdim.
Hatırladım ben.
Ne yaptın lan? Gör abi taşlarını
üç tane on açacak.
Ama Naruto'ya Naruto'ya bayağı sevinmiştim.
Efsane bir alıyorsun abi.
O gün canımız sıkılıyordu da Ferhat okumuş uca.
Evet, evet.
Bakayım ona.
Blood ve tepkisiz değil mi?
Ne çıktı ama ya.
Bizim ekip hep sağa kaçıyor. Ben onu fark ettim. Vural falan da hep böyle.
Oğlum bu var ya
Oğlum çıktı lan. Oğlum çıktı.
dört K mı?
Evet.
Var ama sende değil mi buz diyarı bu zaman?
Chat oha.
Ama bu zaman
Yoktu işte.
Yok muydu? Ha doğru.
Aa,
doğru.
Oğlum çıktı lan.
Doğru doğru yoktu yoktu.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video bu kadar da haberiniz olsun. Başka
Aa bak bak. Bak bak. Hep aynı hareketi yapıyor Çato.
Bana biraz taktik öğrendim.
Bak bak bitmiyor.
Kur'an çarpsın döverdim. Bak Kur'an evliya çarpsın döverdim. Bu arada yine çok iyi.
Bu arada yine çok iyi hakikaten, yine çok iyi.
Ya bence senin bitti gibi.
Bitmedi ya. Onu, onu vurabiliyor muyum?
Aldın mı?
Onu vurabiliyor muyum?
Vur vur.
Bak konuşamadım. Önce şuraya bir geçelim.
Geliyor.
Bak bak gidiyor direkt.
Ben sana buz diyarı demedim mi? Ben sana bugün buz diyarı çıkartacağım demedim mi ya?
Oo. Bak bak. <laughs> Ego'nun tepkiye bakar mısın? Ego'nun tepkiye bakar mısın? Bak.
Çıkartacağım demedim mi ya? Bunu da alabilirsiniz.
Ego'nun Ego'nun tepkiye bakar mısın?
Şöyle gidin hatta. Şöyle gidin bir gider misiniz? bir, bir gider misiniz bir saniye? Benim işim var burada. Benim burada bir işim var. Tamam artık ben gidiyorum. Bak bu kadar. Benim işim bu kadar. Bak gerisi sende tamam mı? Bak, bak gerisi sende. Benim de arkadaşım var.
Yeni mi geliyordu?
Bir daha, bir daha
Oy ya.
Dövmeye gidiyor.
Ya. Bir dahakinde abi buz diyarı açacağımız zaman çatoyu çekelim yanımıza Ömer abi.
Kesin çekelim ya.
Vallahi Abi kim varsa çekelim.
<laughs> Çatı, çatı.
çıkmıyor çıkmıyor yok çıkmıyor.
Çatı, Çatı var ya fena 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 muhabbet ya. Buz diyarı çıkmasa tabii o hani <laughs> sana silah. Vallahi herhalde bilmiyordu ya.